Oyun önermek. Videosunu yaptığınız anda belli bir izlenmenin garanti olduğu, izleyenin kendine göre bir şeyler bulabileceğine inandığı ya da sadece oyunlar hakkında seri şekilde konuşan insanı izlemek için açtığı yüz binlerce kopyası olan bir konsept. Oyun kanalı açmanın ilk şartlarından birisi gibi adeta ama bence bu videolara o kadar da ihtiyacımız yok. Özellikle indirim videolarına hiç kimsenin ihtiyacı yok. Bir şeyler önermek ya da öneri almak oldukça makul bir şey. Fakat önerinin isabetliliği için öneri istediğiniz kişi, öneri istediğiniz konu, siz ve öneriyi veren kişinin sizi yeterince tanıması gibi birkaç önemli kriter var. Ve indirim videolarında bu kriterlerden hiçbirisi yok. Oyun indirim videoları aşırı genel, aşırı geniş bir kümeden aşırı geniş bir kitleye yapılıyor. İsabetlilik oranı çok düşük. Ayrıca indirim bittiği anda değeri direkt sıfırlanıyor çünkü video fiyatlarla ilgili. Fiyatlar eski haline döndükten sonra o videonun da hiçbir anlamı kalmıyor. İndirim videolarının bir saçma yanı da aslında birbirleri arasında neredeyse hiçbir fark yok. Sadece bu yazki indirim dönemini kapsayan videolardan bahsetmiyorum. Geçen indirim döneminde atılan video ile bu indirim döneminde atılan video arasında hiçbir fark yok. Hatta öncesinin öncesindeki video ile güncel videolar arasında da bir fark yok. Çünkü zaten önerebileceğiniz oyunlar çok belli ve sandığınızdan daha kısıtlı. Elbette her yıl azımsanmayacak kadar kaliteli oyun çıkıyor. Otomatik olarak aa bunları da indirim videolarına eklerim diye düşünüyorsunuz fakat yapamazsınız. Çünkü artık sektörün yaygınlaşması ve bu alanda içerik üreten insan sayısının artması ile çıkan oyunların çoğunu daha çıktıkları ilk haftadan tüketiyorsunuz ve hakkında konuşuyorsunuz. Dolayısıyla önümüzdeki indirim döneminde de hakkında bahsetmek istemiyor kimse. Ayrıca çıkan oyun çok kaliteli, doksan artı puan alacak bir oyun değilse zaten hepimiz varlığını unutuyoruz ya da indirime girmemiş oluyorlar. Daha basitçe açıklamak gerekirse indirim videolarının formülü basittir. Sağır Sultan'ın bile duyduğu nispeten eski büyüklü küçüklü oyunlar, yüzde doksan duyma engelli Sultan'ın bile duyduğu daha eski büyüklü küçüklü oyunlar, o an popüler olan indie oyunlar, videoyu hazırlayan kişiden birkaç ufak şahsi öneri eşittir Steam indirimlerinden yüz artı oyun önerisi videosu. Sizce bu formülde çıkan bir videonun herhangi birine hayır olabilir mi? Olamaz. Bu formülün üç büyük problemi var. bir. Aslında pek çoğumuz o listede önerilen oyunları defalarca duyduk. Verdiğim formüle ya da izlediğiniz videolara bakarsanız size sürekli insanlar R D R iki, Witcher üç, Mount and Blade falan öneriyorlar. Zaten ismine günde yirmi sekiz kere maruz kaldığımız oyunlar öneri olamazlar. Bugün hiç dijital oyun oynamamış birisi birden ya bir bilgisayar alayım da şu dijital oyun dünyasına gireyim dese birisi kapısını çalar. Abi bak R D R iki var. Müthiş, onu mutlaka oyna der ve evine döner. Bu denli büyük bir oyunu kimseye öneremezsiniz. Bu tıpkı Avrupa'ya gezmek istediğini söyleyen arkadaşınıza kanka bak Paris diye bir yer var Fransa'da, mutlaka gör orayı demek gibi bir şey. Mantıksız. iki. Öneren ve öneri alan insanlar birbirini tanımıyor. Hadi videoyu izleyen kişilerin tamamı kanalın kitlesi olsun ve videoyu yapan kişiyi tanıyor olsun diyelim. Tersi pek mümkün değil. Çıkıp Psychonauts iki çok iyi oynayın diyorsun, eyvallah, ama kime diyorsun? Bu noktada detaylı bir şekilde oyun açarak anlatmalısın ki tanımadığın adam da anlayabilsin senin ne önerdiğini.
Sonuçta platform seven ya da sevmeye yakın birisi çok az cümleyle ikna olur Psychonauts iki oynamaya ama sevmeyen birisi pek kale almayacaktır. Dediğim şey tabii ki mümkün değil bu arada yani. yüz artı oyunun her birinden detaylıca anlatacak cürümde birisi indirim videosu yapmaz. üç. En büyük soruna geldik. Öneren kişiler önerdikleri oyunların çoğunu oynamamış bile. Bu aslında olağan bir durum. İndirim listesine girmiş yüz artı oyunu öneren bir insanın önerdiği her oyunu oynamış olması pek mümkün değil. Gayet anlaşılabilir. Sorun önermesi. Oynamadığınız bir oyunu öneremezsiniz. Çünkü siz o oyunu oynamadınız. Dolayısıyla o oyun hakkında bir fikriniz yok. Fikir sandığınız şey aslında pop bilgi. Çevrenizdeki insanların söylediklerinin ortalaması ya da tek bir insanın birebir düşüncesi. Bak, oyunlar sadece ve sadece oynayarak elde edebileceğimiz deneyimlerdir ve aksi mümkün değildir. Nasıl ki bir filmin senaryosunu okumak o filmi izlemenizi sağlamıyorsa, nasıl ki bir yemeği koklamak o yemeğin tadını bilmenizi sağlamıyorsa, nasıl ki bir yere geçerken uğramak o yerde yaşamanın ne demek olduğunu bilmenizi sağlamıyorsa, bir oyunu sadece sağdan soldan izlemekle o oyun hakkında fikir sahibi olmanız imkansız. Oyunlar oynayarak tüketilir. Videoda indirimde olduğu için Wasteland üç öneriliyor. O kadar belli ki oyun oynamadı. Hakkında denen şey şu: Wasteland bir taktiksel R P G oyunu ve inanılmaz rol yapma elementleri var. Ayrıca Fallout'un atası. Wow. İnternette Wasteland üç yazınca çıkan ilk şey bu. Zahmet etmişsiniz ya önermek için. Oynamış olduk zaten. Hiç keşke önermeseydiniz. Bunları koy bu cümlelere. Okey, tam biz oynadık zaten. Böyle bilgi verilir mi? Bu bilgiler ışığında rahatlıkla bu oyunu sevip sevmediğimi kestirebildim şu anda. Teşekkürler. Teşekkürler öneri birey. Sen bir kahramansın. Bu üç büyük sorunun kapsadığı oyunları listeden çıkarsak video otomatik olarak Steam indirimlerinden üç beş oyun önerisi diye değişecek. Yani sorumuzun cevabı belli. Siz yüz oyun öneremezsiniz. İndirim videosu çekmek de mantıklı değil. Peki nasıl öneri yapılmalı? İşte bu konuda daha yani bir fikrim var. Oldukça basit. bin artı abonesi olan tüm YouTuber'lar, Twitter oyun bilginleri bir araya geliyorlar. Büyük bir konsey kuruluyor. Ve iyi oyun önerileri nokta com diye bir site yapıyoruz. Oyunlar platformlarına, türlerine ve yıllarına göre ayrılıyor ve puanlandırılıyor. Canı oyun çeken insanlar o siteye giriyorlar ve bakıyorlar hangi oyun iyiymiş diye. Sonra yine emin değiller mi? Yine de emin değillerse gidip o oyunun incelemesine bakarlar. Kısacık Inscryption kart oyunu ya. Roguelite kart var bulmacalı. Cümlesindense inceleme izlemek daha mantıklı olur zaten almak isteyene. Tüm bu aşamaları tamamlayıp almak istediğine karar verdiğinde bakar indirimde mi diye. Değilse de istek listesine ekler. Oradan bildirim gelince alır. İndirim videosu olayını da böyle çözebiliriz bence, harika bir fikir. Sanki bunu yaptılar ya. Neyse. Görüşürüz insanlar.